Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün bu videoda sizlerle birlikte GTA San Andreas'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bölüm 11'e gümbür pümbür gidiyorum arkadaşlar. İşte tabi elinde silah olan yok mu lan? Yani silah olması lazım. Öl o zaman. Öl. Öl. Ver. Ne olur ne olmaz o. Şu göreve yardıra yardıra girelim. Bu Big Smoke görevlerini bir anda yapmayı düşünüyorum. Beni dinlemedin sana. Hayvan sahiplik yapmışsın. Görmek istediklerini görme. O senin konuşuyor görüşmedin değil mi? Oh ne çete dedik kişisin. Teki işte. Neyi doğru neyi yanlış söylemen. Tahmin edeceğim. Sweet. Erkek arkadaşım. Bazı olması gereken şeyler oldu. Yani kulağa hoş gelmiyor. Adi Hernandez değil. Kavga ediyorlar. Neye benzediğini biliyorsun. Asalak arkadaşlar hep öyle olduğunu düşünmüyorum. Bir şey söyleme sadece yapalım takıyor. Problemin ne olduğunu biliyorsun. Kulak kulakta buluşuyor. Neymiş? Willowfield'deki garaja gideyim. Zaten. Kapat. Şşş. Yakışıyor zaman çok çok tutturulmuş. Çok. Şurada bir drift. Hadi be. Drift drift. Böyle bir patinaj çekelim. Kaldır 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 hadi bakayım. Neyse. Oha. O ne la? İyiymiş. Bütün abi siz anlıyorsun demek. Bir telefon geldi. Arabanın araba aradığını söyledi. Ona bayağı borcum vardı. O yüzden bir iki iş yapmalıydım. Arkadaşlar görmüşler. Bize de göster bakalım. Buna ne yapılır? Onlara United Stations.
If you ever want to mod your ride, come back anytime, man.
Tamam. Soktum modifiye garajına. Bakayım. Arabanın rengi ne olsa güzel gider. Hepsi birbirine benziyor da şu güzel. Hayır ya, bu güzel değil. Biraz daha cırtlak değişik bir şey olsun. Bak bu güzel ha. Tamam hadi bay bay. Lowrider buluşmasına gideceğim. Tamam abi. Gideriz. Nasıl zıplayacak? Oo güzelmiş. Sevdim bunu. Şöyle bunu nasıl şey yapıyoruz? İkiye bas. Caps Lock'a bas. Heh. Yükseldi. Of çok iyi be. Böyle gezeceğim ben. İyi hız yapar da ben bunu çarpmayacağım. Çarpmadan götürmeye dikkat edeyim biraz. Hop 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 hop. Dur bakayım. Dur bakayım. Ya geri zekalı polis, mal polis, salak polis. Arabamın arkasında çarptı. Salak ya. Neyse. Şöyle dönelim. Hadi bakalım Allah. Yavaş yavaş gidiyorum çünkü çarpmak istemiyorum. Sakin. Sadece ön farı vurdum birazcık, ondan da bir şey olmaz. Yavaş. Çok dikkatliyim, çok dikkatliyim. Şöyle Allah'ım ne olur bu görevi tek de yapayım ya. Hadi be, bu görevi tek de yapabilirim bence. Şöyle yavaş yerden gidelim. Uf, çarpmadık. Frenler kuvvetliymiş. Şöyle. Ana bu gencolar ne yapıyor ya burada? Bunlar eğlenceleri bu mu anasını satayım? Bunlar ne boktan eğleniyormuş. Hey dostum, neler olacağını görelim.
Başlık. 50 dolara girdim bakalım hadi. 60 dolara. Sen gelme. Sen gelme arabama. Gelmez misin? Git. Ben seni istemiyorum. Şöyle. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun. Da da. Da da. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Da da da. Da da da. Da da da. Da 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 da. Yeah man. Allah. Yeah. Yeah. Hadi yeah master, hadi iyi bitir şunu ne olur. Karşılıklı oynuyor muyuz lan? Yeah hadi man. Kaybetmiş olmayayım ne olur. Oldukça iyisin ha dedi. Beğendi ama o pislik iyidir değil mi? Yeah! Yeah yaptım. Yaptım. Kimle çıktı? Seni ben... Oh, kardeşim sonunda. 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 Hey çek o pislerden kardeşim. Ona iyi davranıyorum. Evet. Salak ya neyse. Tamam arkadaşlar, iyi olduğunu söyleyemem. Gangster olduğumu düşünüyorsunuz. O adamı beğenmedim. O zaman benim için ne yapmak? Belki o zaman daha iyi olur. Siktirip gidelim.
Carl, o. O kavga. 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 Şanslısın, haklısın. Senin için konuştu. Tamam. Ben kardeşimi seviyorum. Onun sevgiliyim. Benim her şeyim. Yani durdurmadım bir şey işte. Benim bir sorunum var. Bat Candle. Bu benimle iyi de. Şimdilik iyi sanırım. Tamam, sorun yok lan. Cesar Pando. Carl Johnson CJ. Adamın onu bir daha yap. Belki. Bölüm geçirdim. Mission perfect. Yeah man. Mission perfect man. Geçtim bölümü. Neyse arkadaşlar, bugün bu videonun bu kadar. Hoşçakalın.